Sedat Peker konusu. Şimdi İstanbul Emniyetinden Sedat Peker sergisi geldi. Evet, daha önce Sedat Peker hakkında hem de muhaliflerle ilgili çok sert cümleleri olan Sedat Peker hakkında hani bu da emniyetten bu tarz hamleler pek gelmiyordu ya da hükümete yakın basında hiç haberler yapılmıyordu. Hatta şu anda Sedat Peker'e yakın isimler de diyorlar ki ya ne oldu birdenbire de bizi organize suç lideri, mafya gibi haberler yaparak ön plana çıkartıyorsunuz diyorlar. Ve içinde kılıç, tüfek, telsiz gibi görüntülerin olduğu bir sergi yaptı İstanbul Emniyeti. Haberi okuyayım. İstanbul Polis tarafından geçtiğimiz günlerde Sedat Peker ve grubuna yönelik operasyon düzenlendi. 63 şüpheliden 52'si enselendi. Bu dil bu. Bu şu anda. Dilleri bu. Hükümete yakın medya yani.
Harika ama.
Sabahı, Milliyeti enselendi.
Çok güzel.
Baskınlarda ele geçirilen suç aletleri ise emniyette böyle sergilendi şeklinde yapıyor ve içinde evet kılıç, tüfek, silahlar, Kalaşnikov falan filan neler neler var böyle şey yakalamışlar.
Kalişkov'dan var.
Hatta baskınlardaki bazı işte yakalananların böyle işte enselerine basıyorlar. Özel harekat timleri giriyor içeriye falan. Böyle
Yani videolar da yayınlandı, fotoğraflar da.
görüntüler var. Bir bilgi vereyim sana, öyle yorumla istersen. Makedonya'da olduğunu daha önce zaten biz yaptığımız yayınlarda söyledik ama Fas'ta çıktı. Hani tam öyle demeyelim ama Fas'ta olduğu iddia ediliyor diyeyim. Yani Fas'a gittiği ve kırmızı bültenle de Interpol tarafından da aranıyor. Böyle bir duruma geldi Sedat Peker.
Yine Netflix'e gideceğiz yani işte hayat.
Hadi bakalım gidelim. Evet.
<laughs> Yani kitaplara, romanlara da gitmek gerekiyor. Bu siyasal iktidarların cilvesi. Yani siz Sedat Peker'e gelinceye kadar şimdi FETÖ'ye gelin mesela. Bugün yurt dışından yayın yapan, Erdoğan'ı en sert eleştiren, Türkiye'de muhalif olanların da takip ettiği adamlar yıllar önce tüm kendi kanalları ve tüm kanallarda Erdoğan'ı nasıl savunuyorlardı? Öyle bir hatırlayın, herkes şöyle bir hafıza tazelesin. Hatta bugün şimdi iktidarın organize suç örgütü lideri olarak değerlendiren Alaattin Çakıcı ile ilgili ne söylüyorlardı? Alaattin Çakıcı hem Devlet Bahçeli hem Erdoğan'la ilgili ne söylüyor? Sedat Peker Türkiye'deki muhaliflerle ilgili ne söylüyordu? Ve Sedat Peker'le ilgili Erdoğan'la En önemli toplantılarda nasıl görüşüyordu? Ve Sedat Peker devletin en üst kademesiyle nasıl görüşüyordu? Emniyet, MİT, bilmem, aklınıza ne geliyorsa. Şimdi ne oldu? Türkiye'de siyasal iktidar mı değişti? Bakan mı değişti? Yani İçişleri Bakanı mı değişti? Genelkurmay Başkanı mı değişti? İstihbarat Başkanı mı değişti? Yani Türkiye'de güvenlikle ilgili ne kadar birim varsa herkes yerinde duruyor şey. Ne oldu mesela? Bir tek değişen bir adam var, Berat Albayrak. Sedat Peker de Berat Albayrak zaten ateş püskürüyordu ama Berat Albayrak gitti zaten. Ne oluyor şimdi? Ne var mesela? Hani Berat Albayrak operasyon çektirdiğini... Çünkü dava önceki bir dava. O dava daha açılmadan fark etti ve onun için gitti. Önlem aldı. Sonra İstanbul Havalimanı'nda bekletildiğini biliyoruz. Sonra anlaşmalar yapılıp gönderildiğini biliyoruz.
Çıktı, evet.
Ve ben hala anlaşmalarla devam ettiğini düşünüyorum. Hala Türkiye'de birilerinden destek aldığını düşünüyorum. Niye? Yine lütfen Netflix'e bakmak lazım. Ya tarihsel şey, bunlar kurgu değil.
Dizilere.
Yani bu dünyadaki mafya ile ilgili devletle nasıl çalıştığını, şimdi ben bunu söyledim diyor. Devlet deme, hükümet de, kimi diyeyim yani devlet devlet hükümet de diyor şimdi. Hükümet de devleti yönetiyor canım yani şimdi. Ya birbirinden bağımsız değil yani. Yani hükümetler değişiyor, devletler devam ediyor. Siyasal iktidarlar değişiyor, devlet devam ediyor, mafyalar da devam ediyor. O Ahmet gidiyor, Ali geliyor, Ali gidiyor, Veli geliyor. Her siyasal iktidarın mafyanın başına getirdiği ya da mafyayla iş tutması farklılaşıyor. Şimdi öldürülenler oluyor, ölenler oluyor. Yine 90'lı yıllara doğru baksınlar mafya içi çatışmalarda kimler öldürülmüş, kimler öne çıkmış. Ben Sedat Peker konusunda özellikle Türkiye'de Süleyman Soylu'ya yakın isimlerin Sedat Peker'le ilgili ne konuştuklarına dikkat etmek gerekiyor. Ne söylüyorlar? Bir şey diyorlar mı diye bakın. Medyadaki yakın isimlere. Kimse bir şey söylemiyor. Hatta bunlardan bir tanesi geçtiğimiz günlerde Sedat Peker'le ilgili tam da fotoğrafları var.
Evet.
Sedat Peker'le, Süleyman Soylu'yla çok özel görüşülüyor. Hatta Süleyman Soylu'nun istifasında kampanya örgütleyenlerden biri. Sedat Peker'le ilgili vatan evladı olmasıyla ilgili dedi ki hem güvenlik güçleri, emniyet evini basıyor bilmem ne yapıyor ama o hala nasıl bir vatan evladı ki polisin bilmem kaçıncı yılını kutluyor diye övgü diziyordu. Şimdi yani sanki aranıyor diye dizme. Çünkü bu tür şeylerde Türkiye'de mafya ilişkilerinde devletin ve güvenlik güçlerinin içerisinde mafya ile iş tutanlar yoksa zaten rahat hareket edemezler. Ama siyasal iktidarın tercihi değiştirirse de mafya da o zaman kaçacak yer arar. Şimdi olduğu gibi. Hatta yine Netflix'ten bir örnek.
Oranın en önemli, dünyanın en büyük kokain babası olan, mafya babası olan bir başka ülkeye gidecek ve o ülkeye girecek. Hemen Cumhurbaşkanı oranın başkanını arıyor. Diyor ki çok net, almayın, oraya girmesine izin vermeyin, hiçbir yerde kalamaz. Bir şey yapıyor, işbirliğini istiyor ve oranın şeyi de hükümet başkanı da destek veriyor ve oraya da gidemiyor. Şimdi siz zannediyor musunuz ki Fas'a gittiğinde devlet isterse Fas'ta kalabilir, Makedonya'da kalabilir, Kosova'da kalabilir. Mümkün mü? Yani almak isterse getirir Ferit. Sana daha başka bir şey söyleyeyim. Devlet Sedat Peker'i getirmek isterse getirir. Getirmek ister mi? Hayır Ferit. Şu an için istemez. Şu an için zaten mesaj verilmiştir Sedat Peker'e. Sedat Peker'in ülke içerisinde mafyanın konum alması sağlanıyor. Ya da organize suç örgütü diyeyim, öyle söyleyeyim. Çünkü o zaman etrafını yalnızlaştırıyorsunuz. Ve doğal olarak bölge hakimiyetlerini yeni organize gücün yanına doğru kaydırıyorsunuz. Biz mesela kamuoyunda şey görmüyoruz. Ben silahlı çatışmalar yaşandığını düşünüyorum mesela. Ciddi çatışmalar yaşandığını düşünüyorum.
Kendi aralarında.
Kesinlikle siz öyle mi zannediyorsunuz yani? Öyle o lay lay lom mu bakıldığını zannediyorsunuz?
Vallahi emniyetin yakaladığı silahlara bakarsak çok ciddi. Çok ciddi.
Diğer yakalanmayanlara kimin destek verdiğini düşünüyorsunuz? Yani şimdi hükümet, devlet ayrımı yapan izleyicilerimize söyleyeyim. Devlet veriyor Ferit.
Bu arada medyada da şimdi Sedat Peker'e yakın olan isimler böyle işte forumlarda falan yazıyor.
Hayda.
Şimdi AK Parti'nin içinde ve medyada olan, şu anda ekranlara çıkan, büyük kanallara çıkan birçok şu anda o haberleri veriyor.
Yo yo. Sedat Peker için metiye düzenler şu anda o haberleri veriyor. <laughs>
Şu anda o haberleri veriyor ve bir yorum bile yapmıyorlar ve bu da Sedat Peker'e yakın olan isimler tarafından da eleştiriliyor. Yani nasıl böyle yani sus, yani bir şeyler söyleyin falan diye tam tersi yorum yapıyorlar. Ya maalesef işte tabii başka bir konu, bizi pek ilgilendirmiyor. Biz haberci olarak bakıyoruz ama ülkemizde hani gücün yanında olmak diye bir şey var değil mi Ali Tarakçı?
Ama bu anlaşılabilir bir şey Ferit.
Yani bir şey ama o zaman dün dediğini bugün yapmayacaksın hani.
Dünyada gücün en şey olduğu yer bir Latin Amerika ülkeleri, iki Asya ve Orta Doğu. Birbirlerine benziyor bu üç ülke aşağı yukarı. Aman üç bölge, ülke dedim. Burada bir özellik var. Biz güç merkezliyiz. Biz devlet merkezli bir toplumuz. 600 yıl boyunca burada Osmanlı, Selçuklu'ya gidin mesela. Selçuklu'da baba ölünce toprakları kaç evladı arasında paylaşıldı? 13 evlat mı 12 mi? Yanlış söyleyebilirim. Lütfen izleyiciler uyarsınlar. Niye paylaştırdı ki?
O devlet o aileye aitti. Çünkü mülk ailenindi, Selçuklu'nundu ve çocuklarına verdi. Çocuklarına verince de o çocuklar daha sonra devleti parçaladı. Sonra Osmanlı'da ne oldu? Osmanlı'da mülk kimindi? Osmanlı ailesinin. Sonra o ailede Selçuklu'yu örnek alarak,
Kardeş katli serbest bırakın.
çünkü ve mülk devamlılığı gerekiyordu. Osmanlı'da mülk sadece bir tek vakıfla korunabiliyordu. Vakıf koruyanların kelle vurulsa da vakıfta kalıyordu mal ve mülk. Bizde vakıfın en çok hani herkesin bilmem neyini korumak için yapıldığı söyleniyor. Aslında bir anlamda mülkiyet için kurulan bir şeydir vakıfların temeli. Ve Osmanlı'da başbakan yani sadrazam, kaç sadrazamın ve kaç başbakanın kellesi vurulmuş, ipi çekilmiş çok. Ve damatlarını çekmişler. O açıdan damat bugünkü şey üzerine biraz Osmanlı'dan okumak gerekiyor. Ne diyor? Ferit'in kelle vurula, Ali bilmem ne yapıla, Ferit'in malı mülkü Ali'ye verile. Mülk nereden başlaya? Küçükçekmece'den başlaya, Silivri'ye kadar, Silivri'den bilmem nereye kadar Ali'nin ola. Bu gelenek 600 artı 100 yıldır, 700 yıldır devam ediyor Ferit. Cumhuriyeti kurmuşsun, değil mi? Hanedanlıktan almışsın cumhuriyeti. Bir ailenin elinden almışsın, cumhura vermişsin. 100 yıldır mülkü kim dağıtıyor burada Ferit Zenginliği? 100 yıldır Osmanlı bürokrasisinden aynı genç cumhuriyetin içerisine getirmişiz aynı bürokrasiyi. Aynı paşalar buraya gelmişler. Aynı yapı dönmüş. Ve zenginliği kim dağıtmış Ferit? 100 yıldır bu coğrafyada hala zenginliği devlet dağıtıyor. Hala. Devlet isterse birinin kellesi vurula, mülküne el konula, TMSF'ye verile, TMSF'den de Ali'ye verile diyorlar. Böyle şimdi değişen bir şey var mı? Bak iyi bak. Ya baksınlar tarihe. Cem Uzan'ın mülkünü kimden aldı? Şimdi FETÖ'cülerin mülkünü kim alıyor? Daha öncekilerini kim aldı? Bakın yani tarihsel olarak görün. Değişen bir şey yok. Ama hukuk ve adalet var. Yine cumhur var değil mi yani? Şimdi orada tebaa vardı, burada vatandaş var. Bak ikisi arasında da fark ama aynı zihniyette. Ve Türkiye'de siyasetin tüm kavgası, asıl mesele o işte, tüm kavgası devleti ele geçirmek üzerine kurulu. Neden? Çünkü devlet zengin ediyor, devlet itibar veriyor, devlet gücü sağlıyor. Yine bir şey daha var.
Mafya dediğinizde kim güç veriyor? Yine devlet veriyor. Devlete yakın değilsen devlet dövüyor. İşte aha Sedat Peker'in başına gelen. Devlet olmasa dövülebilir miydi? Devlet olmasa yol verilebilir miydi? Bakar mısın ilişkilere? Belediyelerden hem işte anlattın hikaye, filanca bilmem ne beldesinin belediye başkanına biri gelmiş, bir çok yakın dostu demiş ki bize bir 20 tane adam yurt dışına çıkarması gerekiyor. Size bir kamyon alalım. Tamam mı? Ve işte 20, 40'mış 20'ye düşmüş falan hikaye anlatıyor. Onda ne kadar doğru olduğu ayrı bir bölümdür. Çünkü sakladığı vardır. Suçtur çünkü bir başka boyutu. Yurt dışına adam kaçırıyor. Yine devlet veriyor. Hem de hiç yani hikmeti belediye açısından gücüne bak ama bir şey kaçırıyor ya. İnsan kaçakçılığı yapıyor aslında yasal yoluyla. Ve şimdi siyasetçiler, belediyeler, devletin olanakları, niye bu kadar çok Türkiye'de mesleksiz adam siyaset yapmak istiyor? Ya da meslek sahibi olmuş insanlar neden siyaset yapmak istiyor? Neden siyaset yapanların büyük bir çoğunluğu, bak şimdi kimler? Emlakçılar, İnşaatçılar, mimar mühendisler, dördüncü meslek grubunu söyleyeyim, avukatlar. Bu dört meslek grubunun ya da dört işin arasında ne ilişki var? Ki bunlar en çok siyaset yapmak istiyorlar. Şimdi ben sadece soru soruyorum, izleyenler yanıtlasınlar. Ve siyaset ne sağlıyor demin dedik? İhale sağlıyor. Dokunulmazlık sağlıyor. Statü sağlıyor. Hatta birilerinin mülkü el konulduğunda birilerine kaydırılmasına aracılık sağlıyor. Ve yine bir şey söyleyeyim. Türkiye'nin 1923'ten itibaren kimler gönderildi? Hatta 1915'ten itibaren Ermeniler ve Rumlar. Mülklerini kim aldı mesela? Kimlere dağıttılar bunun mülklerini? Karadeniz'den Anadolu'nun, Güney Anadolu'dan Orta Anadolu'ya, Doğu Anadolu'dan Akdeniz'e, Akdeniz'den Ege'ye, Ege'den Trakya'ya, Trakya'dan Marmara'ya. Bunların mülklerini kim aldı mesela? İktidara yakın isimler mi aldı? İktidara yakın olanlar mı aldı yoksa iktidarın dışındakiler mi aldı? Sonra 1960'tan bugüne, yani 1923 ile bir 1960 dönemi, 1960 ile 2021 dönemi, yani 71 yıl. Baksınlar bakalım şimdi, 98 yıl. Zenginleşen kesimler, devlete yakın olmayan hiç kimse yok Ferit. Koç, Sabancı, Aknaba, Eczacıbaşı, kimi sayıyorsanız Türkiye'nin büyük holdingleri arasında ve zengin aileleri arasında devletle iş tutmamış hiç kimse zenginliğin içerisinde yok. Devletle iş tutacaksın ve bir şey daha var. Devlet isterse senin tepene binip elinden mülkünü alabiliyor. Hatırla. Sabancı Kürt meselesiyle ilgili olarak bir gün ATV'de Ali Kırca'nın programında Barış'la ilgili bir cümle kullandı. Ve hatırlayın, rahmetli Alparslan Türkeş Sabancı'ya nasıl bir kelime kullandı? Ve hatırlayın, arkasından Sabancı ailesinin başına ne geldi? Ve Sabancı ailesinin başına geleni kim yaptı? Bir sol örgüte yaptırdılar. Şimdi bak Türkiye'ye bak, iyi bak. Yani haddini de aşarsan hadsizliğini de sana başka bir yerle bildiriyor. Böyle bir devlet var karşımızda. Ve bir şey daha var. <clears throat> Sonra Sabancı'yı öldüren bizzat devletin Suriye'den ya da Suriye'den getirdiği Mustafa bin Duyar'dı herhalde. Mustafa Duyar'ı cezaevinde kim öldürdü? Başka bir mafya grubu. O mafya grubu kiminleydi? Alaattin Çakıcı ile kavga eden bir mafya grubuydu. Kardeşler. Değil mi? Hatırla. İlişkilere iyi bak yani, anlatabiliyor muyum? Ya devlet, iş dünyası, organize suç örgütleri, mafya diyoruz bunun bir başka boyutuyla, ilişkilere bak. Ve yine bir şey var. Türkiye'de 90'lı yıllarda uyuşturucu trafiğini Kürt iş adamları yönetiyordu. Sonra Kürt iş adamlarının bugün HDP'nin eş genel başkanı Pervin Buldan'ın, Baybaş'ın, ne Buldan'dı yani bir isimler söyleyeyim. İş adamları bir yıl tasfiyeler yaşandı ve uyuşturucunun en önemli merkezleri Güneydoğu'ydu. Siz o adamları tasfiye ettiniz diye, öldürdünüz diye uyuşturucu trafiği devam etmedi mi? Yine Escobar, Narkoz 1, Narkoz 2 ve El Chapo. Şimdi herkes lütfen. Neden? Çünkü birini gönderdiğinizde o trafik devam ediyor, o hayat devam ediyor. Oraya birini koymanız gerekiyor. 90'lı yıllardan sonra o trafiğin sahibi kim oldu? Ortadan kaldıranlar kimi tayin etti? Şimdi siz birini gönderdiniz, onun yerine kimi getirdiniz, kim kontrol ediyor? Çünkü siz kontrol etmezseniz oradan kaynak alamazsınız. Siz yol vermezseniz size pay gelmez. Şöyle diyor ki El Chapo, eğer diyor beni diyor Amerika'ya teslim ederlerse ne kadar rüşvet verdiğimi hepsini açıklarım diyor. Ama öyle bir nokta geliyor ki teslim ediyorlar. Çünkü artık o saatten sonra Amerika oraya bakmıyor. Çünkü teslim alması gerekiyor. Yani biz de göreceğiz hep beraber. Ve mesela şeyi merak ederim. Avrupa cezaevinde uyuşturucu olayından dolayı Türkiye'den kaç kişi yatıyordur mesela ve bunlar kimlerdir mesela?
Uyuşturucu trafiğinin neresindedirler mesela? Yine bir şey söyleyeyim. Acaba bunların teslim edilmesinde Türkiye, o devletin istihbaratı, Türkiye'nin istihbaratı ve o uyuşturucu trafiği yönetenlerin işbirliği var mıdır mesela? Şimdi tabii bunların hepsini sorular. Benim yanıtlarım var bununla ilgili de. Yani burada onu yanıtlama yeri değil. En azından kesin dille konuşmak doğru değil. Kısacası söyleyeceğim olay şudur. Bir ülkede, bizim ülkemizde bu devletin zenginlik dağıtma mekanizması demokratik bir mekanizma ile tasfiye edilebilir, ortadan kaldırabilir. Devlet demokratik bir devlete dönüştürüldüğünde siyaset yapan insanlar devlet zenginlik dağıtmıyorsa siyasete kaliteli insanlar girmeye başlarlar. Ve onlar da sadece bilirler ki sırt çantasıyla giderler, sırt çantasıyla görevlerini bırakıp evlerine dönerler. Makam arabasıyla gelirler, bisikletle evine giderler. Hatta bıraktıktan sonra da normal insan olarak yaşamına devam ederler. Çünkü orada çok zenginleşirse bellerler yani. Çünkü toplumun denetim mekanizması, medya, başka hukuk denetle. Ha orada olmuyor mudur? Oluyordur. İşte Alman Cumhurbaşkanı kendisiyle ilgili olarak 500 bin euroluk bir kredi kullanılmıştı. Bild gazetesi onunla ilgili bir haber yapmıştı. O Bild gazetesinin, yanlış söyleyebilirim, genel yayın yönetmeni tehdit etmeye kalkmıştı. Başına neler geldiğini biliyoruz. Yani bunların hepsini sorgulayabilmek ve denetleyebilmek için demokratik bir medya, demokratik bir medyanın olduğu yerde demokratik bir hukuk sistemine ve demokratik bir siyasete ve demokratik bir de... Ha tüm bunlara rağmen iş dönmez mi? Yine döner Ferit'ciğim. Sadece bu sefer küçük küçük döner. Yine devlet orada mafyayı kollar ama onu da o sistemin dönebilmesi için kontrol altında tutur. Her şey nereye gidip gitmediğini bilir çünkü.